bu testiyi mabede götürerek kadınlık görevlerimi yerine getirmem lazım. Kocamla evliliğimi kurtarmak istiyorum. Bu testideki suyu figürün üstüne dökersem ancak o zaman sonsuza kadar kocamla evli kalabilirim. Başka türlü olmaz. Önünde saygıyla duruyor ve sana yalvarıyorum. Lütfen bırak beni. Amca, eğer Bondita'ya bir şey olursa, herhangi bir şey, bu eski kapalı... ...düşünce ve geleneklerin sorumlusu sen olursun. Saçma sapan konuşma Nurut. Bondita'ya hiçbir şey olacağı yok. Nasıl bu kadar emin olabilirsin? Ben... Amca... Bondita ne sütünü içti ne de bir şey yedi. Nerede olduğunu bilen tek bir kişi de yok. Ne Bihari'nin bir şeyden haberi var ne de Koyli'nin. Ya başı belaya girdiyse? Ya başına kötü bir şey geldiyse? Hatırladım efendim. Ne? Söyle bir hari. Manorama'nın kayınvalidesi. Evet. Mabede gidip zorlu bir oruç tutma eyleminden bahsediyordu. Muhtemelen bu onunla ilgilidir efendim. Ne orucu? Bir hari. O mabet nerede? Efendim, o mabet dağın tepesinde. Ne? Tepe mi? Mabet dağın tepesinde mi? 먼지타. Adını sakın kaybetme Bonita. Bondita! Bondita! Bon, bondita! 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 İyi misin? Konuş benimle. Çok kan kaybetmişsindir Bondita. Yaralanmadın mı? Ka kan Anne, yok gibi Anne, görünüyor. Anne, Merak etme. Korkudan bayıldı. Zamanında oraya gelmiş olmasaydım Bondita düşüp ölecekti. Birazdan kendine gelir. Teşekkür ederim Manorama. Nasıl teşekkür etsem bilemiyorum. Adeta nutkum tutuldu. Bondita'nın hayatını kurtararak bana büyük bir iyilik yapmış oldun. Sana iyilik yapmadım. Buraya işim olduğu için geldim ve şansıma... ...Bondita'yı görüp kurtardım. Ama Anirud... ...Bondita'ya... ...çok dikkat etmelisin. O senin hayatına girmiş olabilir ama... ...hayatını sana bağlı yaşıyor. Dediğinde haklısın. Bondita benim yaşama sebebim olacak. Baksana. Güzel Bondita. Çocuk gelin olduğu için ne kadar da kötü şeyler yaşıyor. Ve çektiği bu acıların sebebi çocuk gelin olması. Bondita Ama artık yeter. Hepsi, hepsi buraya kadar. Bondita'yı bu sorunlardan kurtaracağım. Artık bu acıları çekmeyecek. Seni anlıyorum Anirut. Bondita senin yaşama sebebin. Umarım ikiniz de hedefinizi başarılı bir şekilde yerine getirirsiniz. Umarım sen de ülke özgürlüğü için verdiğin mücadeleyi kazanırsın. Kuch khafa hoon, kuch dukhi hoon, narazgi hai tujhse. Phir koi dor hai jo bandhe hue hai tujhse. तीसरी चीज जैसे गुम हो गई है मुझसे क्यों न जाने तेरी चिंता हो रही है मुझे हर घड़ी अब क्यों है ध्यान तेरा रिश्ता तेरा मेरा रिश्ता rishta mera mera bondita karı koca bağımız zarar görmesin diye bu kadar bu kadar bu kadar çok acı çekip zarar gördüm ki seni böyle görmeye dayanamıyorum bondita Yüreğim burkuluyor. Çok kötü oluyorum. Söyle bana Bondita. Sana bunu kaç defa anlatmaya çalıştım ben ama sen anlamadın. Anlaman için o kadar çok o kadar çok uğraştım ki bir sürü şey yaptım. Peki niye hala anlamıyorsun Bondita? Anlamanı sağlamak için ne yapmalıyım? Mesela kafanda birçok soru işareti olduğundan eminim Bondita. Ve gözlerinden bana sorduğun o soruları anlıyorum Bondita. Bu yüzden ben de senden uzaklara gidiyorum Bondita. Belki bu mesafe ile Evliliğimizin sadece sorumluluk olduğunu anlarsın. Kendine çok iyi bak. anlıyorum. Ama bu anne dudun saati. Beni o mu kurtardı? Beni eve o mu getirdi? Kocam bana çok sinirlenmiştir şimdi yaptığım şeylerin hiçbiri hoşuna gitmemiştir. Ne yapacağım ben? Ev çok sessiz gibi. Demek ki kocam bana kızmamış. Bu demek oluyor ki figürün üstüne su dökerek orucumu tamamlamış oldum. Ve böylece kocamla aramdaki evlilik asla bozulmayacak. Sadece hayatta değil, ölümden sonra da daima beraber olacağız. acaba? Sabahtan beri ona kahve vereceğim ama hiçbir yerde yok. Kızım! Neden etrafta dolanıyorsun? Unuttun mu? Bugün Manorama'nın düğünü var. Düğünle ilgili bütün törenler ve her şeyle sen ilgileneceksin. Ha? Tabii ki amcacığım sen merak etme. Aferin. Peki bir şey soracağım kocam nerede biliyor musun amcacığım? Kocam mı? Çalışma odasında ya da oturma odasında yoktu. Sabah işi mi çıktı acaba? Bilmiyorum ki kızım. Baksana ben ona kahve... A Hı? Yani ona kahve yaptım amca. Ama şimdi buz gibi oldu. Bakayım. Evet gerçekten soğumuş. kahve mi yaptın? Yoksa unuttun mu? Dur. Bir kişinin bedeni soğuduğunda... ...onu ölü ilan ederler Bondita. Aynı şekilde kocanla evliliğiniz de soğudu... Ve sonunda öldü. Sampurna! Ne oldu abicim? Kötü bir şey mi söyledim yoksa? Erkeğin istemediği bir evlilikte. O evlilik erkeğe yük olmaz mı? Sen de Aniruda Epey bir yük olduğunu unuttun mu bunu Bondita? Senden bıktığı için kaçmıştır bence. Bondita. O çok sevgili kocan evini terk etti gitti. Ve bir daha da geri dönmeyecek bence. Geç sesini. Sus, sus dedim sana, sus. Bir kelime daha edersen yengeliğin kalmaz unutma. Yok canım. Ben bir şey demedim ki aslında. O sevgili Anirud'un ona mektup yazmış. Al oku. Okusana. Kızım. evden gidiyorum. Ama sizden ricam bunun için kimseyi suçlamayın. Ne zaman döneceğim belli değil. O yüzden lütfen beni aramaya kalkışmayın. Sevgilerimle Anirut. Kocam evi nasıl terk edebilir anlamıyorum. Oysa bana hep sorunlardan kaçmayıp üstüne yürümeyi öğretmişti. Bana her zaman zorluklarla baş etmemi söylemişti. Kocam nereye gitti acaba? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.